Hepinize merhaba arkadaşlar. ÖSYM, YKS tercihlerinde sevindirici haberler, ayrıntılar aktaracağım. Abone olmayı, beğenmeyi kesinlikle unutmayın. Canlı yayınlarımız oluyor. Sadece aboneler özel. Yani aşağıdan kırmızı butona basmanız yeterli. Açıklamadaki linkten bu arada YKS tercih sonucunuzu öğrenmek için, YKS tercihinizde hangi üniversiteleri, hangi bölümleri kazanabilirsiniz öğrenmek için açıklamadaki linkten bizimle iletişime geçin. YKS'ye dair uzman hocalarımız son 5 senedir bu işi yapıyorlar zaten. Her senede %80 %90 öğrencilerimizin tercihlerinde doğru noktayı buluyor. Çünkü uzman hocalarımız. Onlar sizinle iletişime geçecektir. Açıklamadaki linkten bize ulaşmanız yeterli olacaktır. Şimdi dostlar, ÖSYM'den <clears throat> sevindirici haber nedir? Kontenjanlarda bazılarında düşüş olurken bazılarında artış oldu. Hocam bu müjdeli güzel bir haber mi? Bir yandan güzel, bir yandan kötü. Nasıl bu? Yani baktığımızda önemli bölümlerin kontenjanı düşürüldü. Dostlar bunu kötü olarak algılamayın. Tamam, tabii ki bir öğrenci için kötü ama siz iş bulamadıktan sonra bunun bir anlamı yok. O nedenle kontenjanın azalması sizler için güzel. Şimdi kontenjanı artan mesela bilgi güvenliği teknolojisi önemli bir bölüm. Bakın önemli. Dijital oyun tasarımı. Yani bakıyorsanız eğer zaten son yıllarımıza baktığınızda dijital oyun tasarımı, yapay zeka bunlar önemli yer alıyor ve bunlarda da kontenjan arttırıldı. Yani ÖSYM şunu yapıyor. Artık diyor eskisi gibi şey yapmayacağız. Eski kafada kalmayacağız. Yeni nesile gidiyoruz. O nedenle yeni çıkan önemli, önü açık bölümlerinde kontenjanını arttırıyoruz diyor. Dijital oyun tasarımında kontenjan artışı oldu. Bu önemli. Yani bunu tercih etmenizi, bir göz atmanızı tavsiye ederim. Dil ve konuşma terapisi. Ebelik. Ebelikte de arttı. Bununla birlikte endüstriyel tasarımda yine kontenjan arttı. Havacılık ve uzay mühendisliğinde kontenjan arttı. Bununla birlikte moleküler biyoloji ve genetik kontenjan arttı. Odyoloji arttı. Bunlar önemli. Daha bölüm sayacağım sizlere. Veri bilimi ve analitiği ciddi anlamda arttı. Bu bölümü kesinlikle düşünmelisiniz. Yapay zeka mühendisliği, yapay zeka ve makine öğrenmesi, yapay zeka ve veri mühendisliği, yazılım geliştirme ve yazılım mühendisliğinde ciddi anlamda bölümlerde kontenjan arttı. Yani bunlara dikkat etmelisiniz. Bunlar sizin için çok önemli şeyler ve ekstra sevinmeniz gereken şeyler. ÖSYM buna önem veriyor. Bu gerçekten güzel bir şey. Yani hocam kontenjan azaldı deyip üzülmeyin. Çünkü siz o kontenjan arttı diyelim. Yani kontenjanı azalan tüm bölümlerin kontenjanı arttı. Siz de kazandınız. 4 sene sonra o bölümle alakalı bir iş bulamadıktan sonra kontenjanın artmasının aslında sizin için hiçbir faydasının Olmadığını göreceksiniz. O nedenle ne kadar kontenjan az olursa o kadar da iş olanağı yüksek olur. O nedenle bu tarz bir kontenjan azalması bizim gözümüzde bence güzel olmuş. Bunları düşünebilirsiniz. Yani yeni nesil önü açık bölümlere %100 göz atın. %100. Gerçekten bunlar önemli. Evet, yavaştan videomuzun sonuna geldik. Açıklamadaki linkten bizimle iletişime geçmeyi unutmayınız. Sizleri çok seviyorum. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.